Da es geçersek bence eleştirinin hakkını vermemiş oluruz.
Diyordu boş ver.
Ne bu dizide Aleyna Tilki olmasaydı bu puan olurdu, ne de bu dizide Hadise olmasaydı. Şarkıcı kısmısı bir dizide oyuncu olarak yer alınca görüşler normalinden birazcık daha değişiyor gibi. Ama bu yeni uygulanan bir şey değil ki. Bana geçmişte ünlü olup da filmi olmayan bir tane şarkıcı söylesenize. Bakın hayranları falan kızmasın bana ama bu ülkede Hakkı Bulut'un bile filmi var.
Çıkar gözlerini.
Abi biliyorum bunu.
Yani bu dünyada da örneği olan bir durum. Şarkıcıların dizisi, filmi olur. Lady Gaga, Rihanna, Beyoncé, Jennifer... Lo... Tamam sustum. Yani evet, Hadise ve Aleyna Tilki'den sonra verdiğim örnekler biraz tuhaf oldu ama mevzuyu anlatmak babında. Hatta bakın bu filmde iki şarkıcı birden oynamış. Ama görüntüler pek öyle olmasa da en azından hayat kurtarmak gibi bir ulvi görevleri varmış. Heh, şimdi anlatacağım dizide de bu sahnedeki hayat kurtarma konseptini çıkarın. Esas olan. Dizimiz Hadise'nin, e, Hadise'nin Hadise'yle başlıyor. Kamerayı bir Arizona kertenkelesi kullanıyormuşçasına görünen sahnelerle derken birden ah oh diye sesler gelmeye başlıyor. Ha işte bu sesler şey, biz sizin diziyi ne amaçla açtığınızı biliyoruz da işte en baştan veremiyoruz. Şimdilik sesiyle idare etseniz, ha, ne olur kapamayın diziyi demek.
Öyle bir etkisi var, evet.
Ha, ama siz derseniz ki ben bu diziyi kadın anatomisi belgeseli olarak izlemek istiyorum, o zaman bir sorun yok. Türkiye'de izleyebileceğiniz daha iyi bir anatomi belgeseli yok.
Oh my God.
Neyse işte dizi Hadise'nin ya şimdi yönetmen seksi ol dedi ama nasıl olunuyordu ki? Ay dudağımı ısırsam olur muyum acaba? Diyerek hallendiği, kendi kendine hallenmek ne kelime. Kendi kendine halvete girip şöyle şöyle hareketler yaptığı sahnelerle devam ediyor.
Dişiyle tırnağıyla uğraştı kız, ben şahit.
Ve daha çok dans ediyor gibi değil de cin çıkarıyor gibi hareketlerden sonra tam göz kanamasından tansiyonumuz böyle düşmeye başladığında kendisi gidip telefonundaki müziği durduruyor. Oh diyorsunuz, tam bitti derken hop yine başlıyor.
Git görünme gözüme artık sen.
Ablam ablam ne yapıyorsun ablam? Oo. İşte vermeyince Mahmut neylesin Mahmut? Tamam yönetmen dedi hadi bize seksi bir şeyler yap.
Ben alışım bu işlere, güven bana.
Oyuncu da böyle çayır görmüş antilop gibi hareketler yapmaya başladı.
Bu mu yani?
Canım kuzum olmadı der kesersin değil mi? Dedim, bir baktım ki yönetmen bu sahnenin de yönetmeniymiş. Dedim tamam ya, problem çıtanın seviyesinde. Ama yemin ediyorum dört yıl mağarada yaşasam çıktığım gün bir kadın bana bunları yapsa bacım yüz on iki arayayım mı derim. Çünkü ben hayatımda bu kadar libido katili yapım izlemedim.
Daha ne istiyorsun?
Bir dakika Murat, ama dizi daha sonra açılıyordur değil mi?
Ha, daha ne istiyorsun?
Hı, açılıyor. Da.
Dizi değil.
Bayılırım. Çok iyi gidiyorsun. Devam et.
İşte dudaklara bu kadar zoom yapılmasından muhtemelen bir estetik doktorunun sponsor olduğunu anladığımız bu dizide meğer bu karakterimiz bir oyuncuymuş. Ve dizilerde, filmlerde oynuyormuş. Yani evet, oyunculuğa bakınca çok da inandırıcı olmamış olabilir ama sizce dizinin derdi inandırıcı olmak mı?
No, it's not.
Ha bu arada karakterimiz bu hareketleri bir müzikalde oynayacakmış da ondan yapıyormuş. Ondan yapıyormuş. Tamam, alalım onu biz. Alalım, çok da uzatmayalım. O zaten uzatmış. Ama daha sonra artık dizinin diğer başrolü geliyor. Kendi evinde pijamasının altına topuklu ayakkabı giyen bu libido öldürücünün alt katına taşınan risk analizi uzmanı. Oo işte tamam ya. Bak Murat ne güzel, kadınlar işinde gücünde çalışıyor. Onları ayakları üzerinde duran, hiçbir erkeğe ihtiyacı olmayan bir kadın olarak, bir birey olaraktan. Ya bir dur, izlemeden konuşuyor öyle.
Risk analizi.
Ya bu kadınları kendi ayaklarının üzerinde değil, beş bölümde beş erkeğin... Şimdi konuşturmayın beni. Yani bir kadını araba park ederken göstermek de olmuyor o işler. Ama neyse ki bu karakterimiz biraz daha mantıklı. Erkek değil, iş aşkıyla kavrulan, gerçekten iş dünyasında
Bu kadın da bana çok güzel geliyor ya. Ne düşünüyorsunuz? Mesela Hadise mi o mu? Bence o daha güzel ya. Ama erkekler Hadise'yi seçer burada.
başarıyı hedefleyen bir kadın. Ne istediğini iyi bilen biri.
Emredersin ne?
Peki Murat, çalışıyorken görmediysen bu kadının böyle bir kadın olduğunu nasıl anladın?
Şak.
Ha, mevzu dijital platform olunca onu sadece İngilizcesinden anlayabiliyoruz.
Bence daha güzel.
Geçin, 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 geçin. Right. You get it.
Bir dakika, koltuk taşıyan işçilere mi dedi onu?
<laughs> Right.
Hı, şey dedi, ben tercüme edeyim.
Get it.
Senaristimin bakış açısı çok sığ. Gidiyorsun gidiyorsun hala belinde dedi. Zaten istediğimiz kadar gidelim, belin yukarısına çıkamıyoruz dedi. Ha, tam beline rast geldi, manzara koyduk dedi. Ha, o zaman şunları da bir tercüme edebilir miyiz?
Hülya abla ilk defa mı Valorant oynamıyor?
Hmm.
I got it.
Ne kadar ayıp ya.
No, it's not.
No is not, okay?
Poor. Gorgeous. Oh my God.
Ha yo, bir dakika. Bunların hepsini ben tercüme edemem size. Zaten eğer İngilizcenizi geliştirmek istiyorsanız şimdi tam zamanı. Yeni yıla İngilizce konuşarak girmeyi hedefliyorsanız Open English'te yılın son
Ya gene yedik anasını satayım ya.
uçkurunda gezen ve o uçkuru da her zaman delik olan bir milletin konuya ihtiyacı var mı?
Tenlerimiz birbirine değsin yeter.
Şimdi bu karakterimiz bunun alt katına taşındı ya. Bir gün bu kapıda kalınca tanışıyorlar ve kanka oluyorlar. Bir de bunun bir tane gıcık olduğu bir kadın varmış. Bu kadın da bir talk show programında diyor ki o yetenekleriyle değil güzelliğiyle bir yerlere geldi. Bu da diyor ki madem öyle güzelliğimle bir yerlere geldim, hadi bakalım o zaman ben bir podcast yapayım da görsün bakalım cümle alem neler yapıp <laughs> yapamadığımı. Ya bu ne ya?
Ne yapıyor? Yapamadı mı?
Bak bak ee, ne podcast olacakmış o? Tabii ki iş dünyasında başarılı bir kadın olmak podcast olacak hali yok.
Kızlar müjde.
Makinesi ayağınıza geldi.
Erkeklerle birlikte olup deneyimlerini anlatıyorlar. Hay Allah, bu memlekette de o podcast sen dinlen bu karakterde.
Oha, podcast'a bakar mısın?
Ay çok dinlediler beni, başarılı oldum ben. İşte bakın benim de yeteneklerim var diye seviniyor.
Bana artık podcast kraliçesi diyorsunuz.
Ha, evet evet anladık o yetenekleri biz tabii. Çünkü karakter sevinirken bile kamera sevindiğini anlayacağımız yere değil kızın yeteneklerine odaklanıyor. Yani evet, dijital deyince şak birdenbire belin altına düşüyor beyinler de. Cidden ben böyle tırt bir motivasyonda konuda daha önce görmedim. Ama şöyle, şimdi bu yerli ve milli Beyoncé sevgilisinden ayrılıyor. Bu kız da aşık olmadan direkt mantık evliliği yapmak istiyor ama başaramıyor.
Aşık olmadan yapmam falan deme bana sakın.
Ve şöyle bir anlaşma yapıyorlar. Diyorlar ki madem biz kendimiz adam bulamıyoruz, <laughs> biz birbirimize erkek bulalım.
Nerede bu dizi?
Sen bana bul, ben de
Ha. Ben de zannettim ki biz birbirimizle takılalım diyecek.
sana. Evet, dizinin konusunu merak ediyordunuz değil mi? Heh, işte buyurun size tek cümlede özeti. Arkadaş arkadaşın nesiyse bu dizinin konusu da o.
Pezevengidir.
Çünkü bir erkekten değil, çok erkekten bahsediyoruz. Evet, hatta karakterimizin bu konuyla ilgili çok özlü bir sözü de var.
Sonuçta her gün süt içmek için eve inek almaya gerek yok.
Ben bir şey demeyeyim ya, siz deyin. Siz deyin, yorumlarda deyin çünkü ben girerim işe, ineklerim, sütlerim, sütten geri dönmez iş. Ve karakterlerimiz böylelikle her bölümde birbirlerine date ayarlıyorlar.
Tabii ya. Konuşmamız gerekmez değil mi?
Ulan ne kadar yaşlanmış.
Ve her bölümde birbirlerine date ayarlarlarken de araya şöyle görseller giriyor.
Sana birini buldum.
Şimdi bakın, bu dünyanın bütün eğlencesi bitse, geriye bir tek bu dizi ve Kuşum Aydın'ın ilk kaseti kalsa yine de Kuşum Aydın'ı tercih ederim. Yani bu tarz yapımlarla o kadar alakam yok. Ama eminim ki şu don gibi araya kaçan görselleri başka bir yapımdan görüp yapmışsınız ama onları da yirmi dolara abone olunan bir siteden almasaydınız be kuzum he. Almasaydınız. Neyse işte bu görsellerin eşiğinde bu kızımız ilk date'ine çıkıyor ama meğerse buluştuğu adamın da sevgilisi varmış. Kız gelip tam bir bardak suyu fırlatacak. Dersin ki kurşun sıktı. Kızımızı korumak için Yağız bir zamanlar hormonlu bir atom karıncayı canlandırmış. Kaslı mı kaslı ve kasları olduğu için de yeleği standart gelen yakışıklı irkekimiz hop çıka gelip araya giriyor. Ve kızı kolundan çekip kurtarıyor. Ay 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 aktı romantizm aktı. Ve öbür kız, hani şu benim kocam saka mı diyen TikTokçuya benzeyen kız da arkalarından bağırmaya başlıyor. Ama diziyi çekenlerin bile dizi o kadar umrunda değil ki.
Ne diyor?
Ay seni parçalarım kaçma bu diye bağırırken gülmüş, onu da silmeyi unutmuşlar.
<laughs>
Peki bu oğlan kim? Aha, bunun eski sevgilisi. O yüzden kız bundan ayrılıyor ama bununla da birlikte olamıyor.
Aa!
Ve bu yüzden de buna erkek bulmak zorunda olan bu da arkadaşını arayıp diyor ki...
Var yani bekar arkadaşın. Çünkü bende resmen kalmadı.
Ya bu ne ya?
O ne lan?
Kadın komşusundan zeytinyağı ister gibi telefonda erkek istiyor.
Bu nasıl bir çaresizlik? Bu rezillik.
Bak bunu erkekler yapsa sosyal medyada yer yerinden oynar.
Harbiden ya.
Millet orada burada Hadise'nin oyunculuğundan bahsediyor. Siz kendi hayatınızda nasıl bir karakteri canlandırıyorsunuz? Önce ona bir bakın. Aa ama bak zeytinyağı dedim, aklıma ne geldi? O da geliyor az sonra. Ya Murat tamam sen onu az sonra verirsin de başka bir sahne varmış, sen onu ver bakayım hele. Ha onu hiç vermeyeyim ben abime. Niye ya? Çok methettiler.
Nasıl ya?
Ha abi şimdi başkası olsa vereyim ama siz de
Hülya abla bekar arkadaşım var. Var, çok var. Sende var mı?
devamlı müşterimsiniz. Ya tamam madem canınız çekti, ben size başlangıç olarak milletin libidosunu yükseltsin diye çekilen dizinin başrolünün yatak odasındaki adama besleme gibi baktığı sahneyi vereyim.
Stok kalmadı. Cuma günü yenilere geliyor. İlk sana vereceğim. Teşekkür ederim.
Depresyon tedavisinde çığır açan buluş.
Ama şey değil mi yine dudağını ısırıyor ama değil mi yine? Of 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 of. Isırmaz mı? O ağzın ağzı olsa da bir konuşsa. Bu dizide o dudağın ısırıldığı kadar Fırat Sobutay hamburger ısırmadı. Ya şey geldi aklıma, acaba sadece dudak ısırarak oluyorsa bu işler, bende de yer mi? Ha oluyor ha bence. Azıcık daha ısırsam. Ha? Ver filtreyi de.
Olmuş bu arada.
Maşallah her şeyden de haberin var.
Ama dedim ben size. Dedim onu vermeyeyim dedim. Çünkü olmuyordu. Olmuyordu. Karakter üst çenesiyle alt çenesini de yutsa olmuyordu. Ha, hiç mi olmuyordu? Ya işte bunlar sokak kedisi gibi birbirlerinin üzerine atlıyorlar ve ertesi günde bu libido killer ne diyor biliyor musunuz?
Kalkıp gitsem yıkılır diye korktum. Ve yaptım, bitti gitti.
Ha işte çok masumdu, kırılmasın diye. Ya bu ne oğlum?
Aa!
Camını sileyim mi abla diyen çocuğa ay kıyamadım da yirmi lira verdim der gibi. Bu ne? Oo! İşte böyle olunca daha sonra alt komşumuz üst komşusuna diyor ki ben sana kuzenimi ayarlayayım.
Aa!
Oy kuzen de bir geliyor. Seksi erkek yapalım derken nargile kafeden çıkan yasa dışı göçmen gibi çektikleri bu sahneden sonra bir de şöyle şöyle sahneler geliyor. Ya bu olanı Netflix'teki şu fikfikli filmdeki şu adama benzettikleri için
Hayır, bu adam yakışıklı bu arada. Bak esmer sevmem de bu adam yakışıklı.
bu diziye koymadılarsa ben de bir şey bilmiyorum. Tabii bu karakterle üç yüz altmış beş gün değil de olsa olsa üç yüz altmış beş saniye belki diyecektim ama o da olmadı.
Benziyor mu?
Çünkü karakterimiz adamın evine gidiyor ve yatak odasındaki çekmecesinde bazı oyuncaklar görüyor. Diyor ki hadi onlarla oynayalım.
Sen öyle bir kadın değilsin.
Adam da diyor ki olmaz, sen özelsin. Onlar günlük olanlar için.
E ya ben seviyorsam?
La oğlum bunlar lens mi? Dizide günlük kadın, altı aylık kadın var. Derken hop birden hadise kopuyor. Ve karakterimiz sinirleniyor. Heh diyorsun herhalde günlük kadın ne demek ya diyecek. Ama diyor ki ben de onlar gibi olmak istiyorum.
Ben tam da öyle bir kadınım.
E peki diğer kız? He, o da başkasıyla buluşuyor ve adam daha ilk buluşmada, hatta birinci dakikanın sonunda
Ağzım açık kaldı gerçekten.
tuzu gösteriyor. Aha bu kadar diyor.
Şaka mı? Şaka herhalde.
<laughs>
Bir dakika. Neye bu kadar diyor. <clears throat> He, tamam detaylara girmeyelim de siz onu şey olarak anlayabilirsiniz. Yönetmen bile oradan kaçmak istemiş, diğer yönetmenlere bir işaret göndermiş. Demiş ki her senaryon var diyene tuzlukla koşmayın. Ama tabii anlayana. Ha, yoksa şey gibi de anlayabilirsiniz. Bizden dizi yapmamızı istediler. Bizim de vizyonumuz aha bu kadardı. Ve işte her buluşmalarını gidip podcastlerine kaydeden, kendi işlerinde asla görmediğimiz ama gömlekleriyle meşhur meslek grubundanmışçasına kendi aralarında bir erkek borsası kuran, erkekleri artık berjer gibi katalogdan seçen bu ikili podcast'te daha fazla konu anlatabilmek için ilişkiler yaşamaya devam ediyorlar.
Göster amcana p yöntemi bence pek verimli değil bu ülkede.
Bir şey diyeyim mi? Zaten diyoruz da ben o kadar çok dizi izledim.
Allah Allah.
Bu tarz sahnelerden çok fazla gördüm ama ben daha önce izleyende şap etkisi yaratan bir dizi daha önce izlemedim.
<laughs>
Herkes kaldıramıyor tabii.
Yok oğlum, yükselen vardır ki bunlara.
Bakın ben anlatamadım galiba. Bu dizi sokakta böyle kenetlenerek görülmüş köpeklere alttan atılan soğuk su gibi. <laughs> Bu dizi buz gibi denize girmek gibi bir şey.
Ortamı biraz ısıtalım mı?
Striptizci falan mısın?
Bak yok anam, bak ne diyorum. Yok yok.
<laughs> Ya beni bu şakaların gerçekten öldürecek.
Bakın hatta Robot Sofya var ya, Robot Sofya. Heh, o bile bu dizide oynasa daha bir cazibesi olurdu.
Doğru cihaz ve titreşimle mutluyum ben.
Hatta Robot Sofya bile arıza yapsa aha gözleri böyle oynamazdı. Kurban olduğum. Ya Instagram filtresi gibi o sahnesi mi olur?
Body ne biliyor musun?
Ama bu oyuncudan mı yoksa yönetmenden mi orasını geçin. Ben bir son kullanıcı olarak yorum yapıyorum. Yani bir izleyici olarak.
Hayat zor ya.
Bana geçen hissiyat bu. Sorsanız buna bir de aşk dizisi derler ha.
Bu adam evli. Dert etmen gereken konu bu değil.
Ama iki kadının katalogdan erkek bakıp ay yerli malını çok dinledik azıcık da ithal mal mı kullansak diyerek biraz da yabancı erkek denemesi aşk değil.
Seks bence opsiyonel olsun.
Evet, günümüzdeki ilişkilere bakınca siz buna aşk diyor olabilirsiniz.
Oğlum bu nasıl dizi?
Bunlara date, relationship, hosting, costing falan diyerek de kendinizi çok American'da görüyor olabilirsiniz ama bu kadın Sivaslı.
Bak ne diyorum, Sivaslı Sivas.
Hmm, I got it.
Neyse ama dizi ortalıkta adam yok diyenlerin adamların adamlığını tam olarak adamın neresinde aradığını göstermesi açısından bir kamu spotu niyetindeyse o başka. Nasıl? Sosyal medyada beni linçlemek için yeteri kadar veri verdim mi size?
Sivas.
Yer yer linç ettiniz. Hatta bazılarınız ağzını bozdu.
He? Tabii veri vermek önemli, onu biliyoruz sayenizde. Çünkü daha önce Ru dizisini eleştirdiğimde bana pompacı dediler, biliyor musunuz?
Ben bakacağım buna.
He, ahlak pompacısıymışım ben. Ya ne ahlaksız adamım görüyor musunuz? Bana cemaatçi bile diyen oldu ha. Cemaatçi. Ben o videoda nasıl estetik sevişme sahnesi çekilir onu anlattım. Ya kurban olduğum. Sevişme sahnesi nasıl estetik çekilir diye anlatan cemaatçi mi olur?
<laughs>
He? En iyi ihtimalle sevişme kaseti çıkan cemaatçi olur. Bir tane de set çalışanı demiş ki Murat Soner'in de ne kadar çağ dışı bir adam olduğunu böylelikle görmüş olduk. Peki bu mantıkla Afrika'da elinde mızrak götünde yaprak gezen adamlar kadınlar da en çağdaş olanlar mı oluyor? Bak gö dedim, kesinlikle cemaatçi olamam. Ben buradan diyorum ki pahalıya çekilmiş ucuz reklam işlerine değil gerçekten sanatsal işlere layıksınız. <laughs> Adamlar da diyorlar ki yo biz de ucuzuz. Bakın şimdi bu esas olan dizisiyle ilgili internette bir tane bile olumlu yorum görmedim. Ha bak.
Ay bu arada bir şey söyleyeyim mi? Kötüymüş yani. Yani kötüymüş yani.